Merhabalar, ben Selen Baranoğlu. Basit ve Mutlu Yaşam, Bana Bir Sade ve Sıkıntı Yok kitaplarının yazarıyım. Şu son dönemlerde yaşadığımız olaylar bize sürdürülebilirliğin, küresel uyumlu üretkenliğin ve değişikliklere hızla ve kolayca adapte olabilmenin önemini bir kez daha gösterdi. Bunun için hem bireysel hem kitlesel ve kurumsal olarak yenilenmemiz şart. Tabii bu yenilenme için eski kabuğumuzu bir kenara bırakıp yola yeniden ve yenilenmiş olarak çıkmamız gerekiyor. İşte sürdürülebilir küresel iyilik için bireysel ve kurumsal yenilenme adlı konuşmamda az çoktur felsefesine göre bu konuda hem bireysel hem kurumsal olarak neler yapabiliriz onlardan bahsettim. Tabii tüm bu yenilenme beraberinde o alışılagelmiş, eskiden bildiğimiz üretkenlik ve verimlilik dengesine de yeni bir boyut getiriyor. Çok çalışmak, çok koşturmak, sürekli dolu bir ajandaya sahip olmak, çok zaman, çok enerji, çok sözcük harcamak, çok çalıştığımız, çok verimli çalıştığımız anlamına gelmiyor. Üretkenlik ve verimlilik yolunda kurumsal sadeleşme adlı konuşmamda kurum içi üretkenliğimizin ve verimliliğimizin artması için neleri azaltmamız gerekiyor onlara değindim. Hem çalışanlar hem yöneticiler için neler yapılabilir ve nasıl motive olunur? Tabii tüm bu sürdürülebilir yaşam ve yenilenmenin ardında çok değerli bir kavram da var. Çocukluk. Aslında çocukluk sürdürülebilir yaşam tohumlarını atmamız için en değerli, en verimli, en güzel çağ. Çocuklukta atılan sürdürülebilir küresel iyilik tohumları adlı konuşmamda işte tam da bu dönemde çocuklarımız için neler yapabiliriz? Onları sürdürülebilir yaşamın ilkelerini benimseterek, özümseterek nasıl yetiştirebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Onlardan bahsettim.